Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda World of Warships'te yeni oyuncuların alabileceği en düşük tierlerde ve başarılı gemilerden birisinden bahsedeceğim. Bu da Yubari. Neden Yubari'den bahsediyorum? Yubari çok özel bir modüle sahip. Hem yeni oyuncu olarak aim'inizi geliştirecek hem de oynarken biraz daha eğlence katılabilecek bir modifikasyon. O da bu. Nişan alma sistemleri 0. Bu modifikasyon özelliği şu. Mermilerinizi lazere çeviriyor. Yani attığınız yeri vurabiliyorsunuz. Oyunda aim'inizi geliştirmek için bu gemiyi alıp kullanabilirsiniz. Onun dışarısında hem eğlenmek için de bunu kullanabilirsiniz. Hem de bununla beraber donanımlarda bir tane uçaksavar savunma ateşiniz var. Biliyorsunuz Tier 4'te çoğu gemide neredeyse uçaksavar yok. O yüzden uçak gemileri böyle rahat rahat ortalıkta gezebiliyorlar. Yubari ile böyle az da olsa o uçak gemilerini rahatsız edebiliyorsunuz. O yüzden benim Tier 4'te böyle sürpriz olarak oynamayı sevdiğim gemilerden bir tanesi. Size de göstereyim. Bu arada hiç olmadığına bakmayın. XP'mi <laughs> bayağı bir X çevirmiştim önceden. İşte çalışıyorken World of Warships'te bazen gemi alırken ya da çok fazla üşendiğim zaman X çeviriyordum gemilerden. O yüzden yok. Ama yoksa hani Yubari'de bayağı oynadığım gemilerden biridir. Yani en azından o mermilerinizin lazer gibi atılması bayağı bir eğlence katıyor oyuna. Ama hasarınız düşük. Yani top yenileme süreniz uzun olduğu için çok yüksek hasar veremiyorsunuz. Ama yine de eğlenceli olacaktır bence. Evet, burada pek fazla açık yer yok. Yani şöyle söyleyeyim, açık yerden kastım pek fazla adaları kullanabileceğimiz açık yer yok. Direkt her yer açık.
艦長、総員戦闘配置できております。
Neyse. Biraz dönerek falan kaçmaya çalışacağız mermilerden. Ya da hız keserek. Bir ada olsa adanın arkasına pusabilirseniz çok daha iyi olur Yubari ile.
各員、真剣に取り組み。
Ama buralarda saklanırsak ateş edemeyiz fazla uzağa. O yüzden şöyle hareket edelim biraz. Manevra kabiliyetimiz iyi Allah'tan. Sadece torpidomuz felaket. Yani gördüğünüz gibi atamıyorsunuz hiçbir yerden. Atabilmek için tamamen bütün köşkünüzü göstermeniz lazım. Şu köşeye doğru bir gidelim bakalım. Uçak gemisi düşmanın diğer taraftaymış. Bu tarafta olsaydı çok güzel olurdu. Genelde diğer sizin takımınızdaki uçak gemiyle karşılıklı olarak başlıyorlar. O yüzden bizimki de aşağıda başladığı için. Tamam, geliyor. Bakın zaten ilk atışlardan anlarsınız.
敵駆 逐艦を発見。
Nişan aldığımız yere bir de topun gidişine bakın.
敵戦艦を発見。敵の巡洋艦を捕捉しました。
Muhribe döneceğim. İşte bu yükleme süremiz sadece işkence ya. Bir de bayağıdır oynamayınca topların ne kadar yavaş gittiğini unutmuşum. Yani 9 kilometre bile bayağı uzun sürede gidiyor toplar. Bakalım inşallah vuracağız <laughs> bugün. Hele şükür. Daha yeni yeni alışmaya başladım ya.
敵の巡洋艦 を捕捉しました。
Bayağıdır Harugumo falan da oynamıyorum. O yüzden hani ne kadar lead vermem lazım, ne kadar öne almam lazım bu gemilerde hatırlamıyordum. Şu Drake'e bile torpido atamayacak mıyım ben ya? Biraz daha sağa dönmelim. Belki.
目標に魚雷を現時点では敵軍の方が優勢です。
Bak şimdi mesela AP'ye geçelim.
敵の駆 逐艦を捕捉しました。
Dip dibe mesafede nasıl bir isabet var görün direkt. Böyle atmak da iyi değil ama neyse. Bakın nişan aldığımız yere direkt. Sadece işte açıda olduğu için adam hepsini şeye vurdu. Sektirdik. Oğlum en de sonunda vereceksin o açıyı bize. Hiç uğraşma. Heh. Biraz daha dön. Derken hepsini sektirdik. Biz dönelim. Bu taraftan torpido atmaya çalışacağım çünkü o da bize atacak. Köşk attık direkt. Hadi lan. Hangimiz daha önce atacak torpidoyu?
機関部損傷、航行不能です。
Tamam, ben attım.
敵巡洋艦を撃沈しました。
Muhrip de gelsin. Gel kardeşim. Bekliyoruz hadi.
艦長、修復完了しました。
Bu arada adam <laughs> dibimize geldik. Yani önümüzden geçerken görünmez oldu ya.
敵駆 逐艦を 撃沈しました。
Şimdi şurası 18 saniye. Doğrusu ikisi de aynı taraftaymış. Biz bu taraftan geçelim. Bu arkadaşa bir sürpriz yapmaya çalışabiliriz. Bu arada topları gösterelim dedik. Yubari'nin torpidolarına döndü olay. Ama yani kullanabilirseniz Japon torpidoları her zaman böyle hayvani hasara sahip.
目標に 魚雷を発射。
Evet, onları büyük ihtimal yemeyecek. Şöyle gidelim. Ha, yiyor. Tamam.
フルトレッポ魚雷直しました。
Lan. Heh. Çok güzel.
魚雷命中。よし。敵戦艦を撃沈しました。
Şimdi o adamı ateş edersek büyük ihtimal ölürüz. 4000 canımız var sadece. Şu muhribi çıkartabilirsek muhribi çıkartalım. Patlayıcıya geçeyim. Bu tarafa mı dönüyorsun? Evet. Uçak gemisi aşağı taraftaydı. Uçak gemisine gidemeyiz.
攻撃始め。
Gene kötü attım. Neyse beyler, yapacak bir şey yok. Hani göstereyim dedim topları ama bayağıdır oynamayınca böyle oluyormuş ya. Ama görüyorsunuz değil mi? İki tane topun hani düştüğü yer bile birbirinin aynısı. Onları yedin artık ha. Yani onu da yemeseydin ayıptı.
攻撃始め。
Biraz daha öne. O kruvazör bize sıkacak. O yüzden ben döneyim. AP'ye çevirelim. İyi aldık.
敵駆逐 艦を撃沈し ました。
Aha, adamı görmezken daha iyi vurduk gördüğümüzden. Hadi diğer topta.
攻撃始め。
Döndü. Şimdi şöyle sık. Yani bu maçı kazanamayız böyle de. Bizimkilerin bir kap daha alması lazım. Torpidomuz varken ben şu tarafa bir atayım. Oo, uçaklar. Heh, şimdi uçakları gösterme zamanı işte.
対空包囲、厳戒態勢に移行せよ。
<laughs> 6 vuruyor. <laughs> Yalnız 6 yazması komikti ya. Tamam. Hani en azından flaklarımız vuruyor yani 140 falan da. Öbür türlü 6 vuruyoruz. Ya tamam, 13 oldu şimdi. Bir yandan uçağa bakmam lazım. Bir yandan adam bize ateş ediyor mu ona bakmam lazım.
後方に魚雷 確認。
Bunu nasıl döşeyeceğiz şimdi? Tamam, böyle dümdüz gidersek iyi.
対空包囲、通常態勢に移行。
Allah'tan torpido da yavaş yani ha.
Bu adama sıkamayız. Menzilimizde değil. <laughs> Torpido ile beraber yolculuk yapıyoruz resmen. Heh. Yolculuğunuzdan memnunsanız 5 yıldız bırakabilirsiniz. Biz geri dönüyoruz şimdi. O adam buralara gelecek. Biz de A P'deyiz. Sorun yok. Eğer ani bir şekilde vurabilirsek kurtarırız da. Öbür türlü adam bizi yok eder ya. Derken yeniden uçak geliyor. Hadi geçmiş olsun. Şuralara falan saklanırım çıkarım diyordum da. Uçak bizi tespit edecek direkt. Neyse. Uçaklara bakayım. Böyle etrafımızdan vuramasın bizi atarsa. Tamam, bize gelmedi. Şuradan gitmek yerine buradan gidiyorum. Çünkü burada küçük adalara saklanırız gene. Bir de bizim bu adama yardım etme şansımız olur uçak savarımızda. Her ne kadar etkisini az önce görmüş olsak da. Ya bu arada uçak savar cidden daha iyiydi ama hani işte yani bu seviyedeki iyi uçak savar bu kadar yani. 3000 vurmuşuz gene. Hani Tier 4'te bazı gemilerin uçak savarının hiç olmadığını varsayarsak 3000 de 3000'dir. Amerikan savaş gemisiydi galiba. Bir tanesinin hiç uçak savarı yok. Japon muhriplerinin hani hiç yok sayılır. Hatta Japon Tier 8 muhribinde Kagero'da kaçtı?
優先目標を指定する。
13 vuruyordu uçak savar. Hani flak falan da yok. Sadece öyle 13 vuruyorsunuz bütün gün. Tamam, kruvazörü de aldılar. Evet, düşman uçak gemisini bulduk.
対空砲員、通常態勢 に移行。
Muhripleri de burada bir yerde. Uçak gemisini çıkartabilirsek kazanırız ama bakayım. Vuramıyoruz onu şu anda. Aa, bizim savaş gemisi gitmesin ama ya. Doğrusu bir saattir o muhribin orada olduğunu biliyoruz. Ona helal olsun. Bir saattir o adamın orada olduğunu biliyoruz. Gene gitti o torpidoyu yedi ya, helal olsun ya. Şuna bakayım vurabilecek miyiz? Menzilimizden çıktı bile.
Şu uçak gemisine acilen vurmam lazım ki yoksa yok. Huu. Adam paramparça etti ya. Bizim 3 salağı da. Hatta 5 kill almış adam. Yani uçak gemisi muhribi göstermedi. Adam bile bile hani muhripten torpido yiyebilecek şekilde gitti. Şimdi ben burada sağa dönmek zorundayım.
対空砲員、厳戒 態勢 に移行せよ。
Öbür türlü torpido yeriz. Şunun arasından geçerim. Hadi oğlum. Heh, tamam. Erkenden yedim bari.
ファイヤー。
Lan orada bir yerdesin işte, saklanma. Çık ortaya artık. Heh. H'ye geçeyim.
対空砲員、通常態勢に移行。
Hadi uçak savarlar uğraşın. Biraz dayanmanız lazım ben şu adam alana kadar. Torpido atamıyoruz. Açıyı gördüğünüz gibi.
ファイヤー。
Hadi hadi. Bunların şeyi yok mu bombardıman uçakları? Tier 4'te Sovyetlerin bombardıman uçağı var mı yok mu bilmiyorum. Heh derken çıkardı sonunda. Çünkü hiç atmadı bize. Güzel. Aldık onu. Hele şükür.
敵空母を撃沈しました。
Şimdi bundan da yaşarsak.
戦闘終了まで残り5分。最後まで気を抜くな。
Şimdi C'yi almamız lazım. Adam B'de. Tamam. Bunu tamir edebiliriz. Bu sorun değil.
戦場に火災発生。艦長、修復完了しました。
İki tane ikinci darbe. Tamam, o torpidolarını. Diğeri Kraken. Tamam.
Muhribe almaya çalışacağım ya. Bir deneyeyim ama muhribe alamazsam B'yi alırım. Bizimki C'yi alırken.
敵艦隊が圧倒的に優勢か。だが、ここで沈むわけにはいかない。
Tamam, adam A'yı alıyor. Biz B'yi alıyoruz. B'yi aldıktan sonra yakalayabilirsek hani alırız ama öbür türlü süre yetmeyecek gibi. Yok, kazanamadık.
私のミスだ。すまなかった。
Neyse. Yapabileceğimizi yaptık ya. Baksana zaten biz 1113 almış, adam 1900 almış. Adam da hani takımı taşımak için çalışmış ama. Neyse, bence gene de güzel bir video oldu. Yani Tier 4'te favori gemim hani Yubari genelde bu olaydan dolayı. Hem uçak savarınız var. Yani bizim uçak savarımız olmasaydı çok daha fazla hasar yerdik o uçaklardan. Hem de torpidonuz var, yüksek hasar verebileceğiniz. Toplarınızı tutturabilirsiniz ki gördüğünüz çoğu zaman tutturamadım. Ama ona rağmen 58 tane vurmuşuz. Verebileceğiniz yüksek bir hasar var. O yüzden oynaması gayet eğlenceli. Eğer düşük seviye bir kruvazör bakıyorsanız kömürle vesaire alınabilecek, Yubari'yi öneririm. O zaman gelecek videomuzda görüşmek üzere.